Yaş'ın çok kızgın olduğunu biliyorum. Ama bunu çocuklara belli etmiyor.
Yaşasın!
Yaşasın!
Çok iyi oldu baba. Yemeğin hepsini bitirdik.
Baba, sen de doydun değil mi?
Evet, hepimiz birlikte doyduk.
Hepimiz doyduk. Aferin baba.
Baba, çok yorgun görünüyorsun. Hadi şimdi uyu.
Evet, başını kucağıma koy ve uyu, tamam mı?
Hayır tatlım, yorgun değilim. Ama sizden bir şey istiyorum. Şimdi herkes yatağına yatsın.
Hayır baba, sen başını kucağıma koyup uyu. Kendini çok iyi hissedeceksin.
Hayır kızım, şimdi sizin uyku saatiniz. Sonra uyurum.
Lütfen baba.
Ayrıca biz sana çok güzel bir ninni söyleriz.
Lütfen.
Lütfen.
Peki.
Uyu hadi baba.
Sen benim kahraman babamsın.
Evet.
Yaş'ın yüzündeki bu çaresizlik ve üzüntü benim yüzümden oldu. Ayu benim yüzümden kayboldu. Ama sana söz veriyorum. Ayu'nun nerede ve kiminle olduğunu mutlaka öğreneceğim. Çocuğumu sağ salim eve getireceğim. Ayu'muza hiçbir şey olmayacak. Ona hiçbir şey olmayacak Yaş. Sana söz veriyorum.
Ne? Bir yetimhanede mi? Ama neden?
O sırada tek seçeneğimiz buydu.
Evet ama bana da sorman gerekirdi. Çocuğu nasıl yetimhaneye bırakabildin?
Ondan kurtulmamızı istemiştiniz. Biz yine de çocuğa iyi davrandık. İnsanlar bize haydut diyor ama aslında kimsenin haberi yok. Gerçek düşman evin içinde. Sizin gibiler yüzünden bu dünyada kötülük daha da artıyor. Nasıl bir insansınız? Küçük masum bir çocuğu annesinden nasıl ayırabildiniz? Bir canavar bile kendi evine saldırmaz. Ama siz, siz canavardan betersiniz.
Evet, ben canavarım. Aşkımı kazanmak için yaptım. Daha fazlasını da yapabilirim. Neyse ki yetimhanenin adını bana söyledi. Ama nerede bu yetimhane?
Kimsin? Kim var orada? Bekle. Kimsin sen? Bekle. Bekle. Dur. Aşağıya in. Kimsin sen? Yüzünü göster bana. Ayımı sen mi kaçırdın?
Olamaz. Arti onu gördü. Onun sesini duyan herkes dışarı çıkacak şimdi.
Aşağı in dedim sana. Yüzünü göster. Bana yüzünü göster. Ayımı sen kaçırdın biliyorum. Çocuğum nerede?
Eğer bu adam yakalanırsa, benim adımı söylerse... Hayır, hayır. Buna izin veremem.
Yaş! Pratik! Koşun! Yüzünü göster dedim.
Yenge ne oldu?
Pratik, onlar yaptı. Ayımızı kaçıranlar buradaydı.
Gidelim Pratik.
Onları gördüm.
Arti!
Kaçtılar.
Ne oluyor?
Anne, buradan kaçan iki kişi gördüm.
Ne?
Evet, adım gibi biliyorum anne. Ayıyı kaçıran adamlar onlardı.
Ne?
Yoksa o şekilde kaçmazlardı. Onları durdurmak için çok uğraştım ama engel olamadım. Az önce kaçıp gittiler. Yaş, az önce iki adamı kaçarken gördüm. Ayımızı onlar kaçırdı. Bundan eminim. Kesinlikle onlar kaçırdı. Yaş sen, sen beni duymuyor musun? Hadi Yaş, bana inanmak zorundasın. Onlar...
Orada hiç kimse yok.
Hayır. Kendi gözlerimle gördüm. Oraya gittiler. Söyle Pratik. Onların peşinden gitmedin mi?
Evet yenge ama kimse yoktu.
Söylesene Akaş. Sen gördün değil mi? Ben ben bağırdım. Motora binip kaçtılar.
Tamam, lütfen sakin ol. Sakin ol yenge. Sen...
Pankaç abi, sen onları gördün değil mi?
Gerçekten Arti, orada hiç kimse yoktu.
Ama nasıl olabilir? Onları motorla kaçarken gördüm. Az önce biri bahçenin içindeydi. Anne, lütfen bari sen bana inan. Onları gördüm. İki kişi motora binip kaçtılar.
Bak adım gibi eminim anne. Ayımızı o adamlar kaçırdı. Burada bağırıp çağırdım ama durmadılar anne. Neden bana kimse inanmıyor? Neden benden başka kimse onları görmedi Yaş? Lütfen git yakala onları. Az önce gittiler. Yetişebilirsin. Lütfen söylediklerime inan.
Oğlunu kaybettiğin için acı çektiğini çok iyi anlıyoruz. Ama eğer orada birileri olsaydı onları görürdük. Kimse görmedi ki.
Ama ben onları gördüğümü söylüyorum. Yaş, Yaş lütfen git artık. Fazla uzaklaşmış olamazlar. Neden hiçbiriniz bana inanmıyorsunuz? Gördüm diyorum. Pekala. İstemiyorsanız inanmayın. Ben kendim gidip ayıyı geri alacağım. O zaman hepiniz inanırsınız.
Hayır, gitme.
Hayır, gitme, gitme bir dakika.
Burada biz varız.
Böyle gidemezsin.
Çekilin önümden.
Gitme, böyle gidemezsin. Tamam mı? Burada biz varız. Nereye gidiyorsun?
Kimse yoktu yenge.
Zavallı Arti. Çocuğunun acısından deliye döndü. Böyle olması çok normal. Yaşının yanında olmadığı her an bunu yaşayacak.
Yaş oğlum, Arti'ye engel ol. Gecenin bu saatinde nereye gidebilir? Gönderme onu oğlum.
E, durdur onu Yaş.
Hayır Akaş, gitmezsem geç olacak. Ayıyı almam lazım.
Hayır, bekle.
Lütfen bırakın.
Ne yapıyorsun Yaş?
Abi, abi bir
Hayır bekle, durdur
Git durdur onu
şey yap.
onu.
hadi.
Gitmesin, engel ol.
Arti, buradan hiçbir yere gitmeyeceksin. Çok geç oldu. Duydun mu beni?
Asıl sen beni duydun mu? Gidip çocuğumu onlardan alacağım. Onu alıp geri getireceğim.
Arti, gece bu kadar geç saatte hiçbir yere gitmeyeceksin. Anladın mı?
Bak Yaş, ben ayımı onların elinden alacağım. Herkes benim deli olduğumu düşünüyor. Delirdim sanıyorsunuz değil mi? Ama yanılmadığımı herkese göstereceğim.
Arti dur. Gecenin bu saatinde hiçbir yere gidemezsin. Buradan hiçbir yere gitmeyeceksin diyorum.
Yaş, dinle beni. Gitmek zorundayım Yaş.
Benimle geleceksin.
Yaş lütfen bırak gideyim. Onları bulup ayımızı geri alacağım. Lütfen gidip çocuğumu kurtaracağım. Neden söylediklerimi anlamıyorsun? Yaş lütfen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.